Silivri Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri olarak semt pazarlarımızda halkımızın güvenli ve sağlıklı bir şekilde alışveriş yapmasını sağlayarak esnafımızın yasal çerçevede faaliyet göstermesi için gerekli çalışmaları yapmaktayız. Denetimlerimiz kapsamında tezgahların tahsis belgesi. Hakan Arman.
Evet, buradayım.
Kimliğini versene be kardeşim.
Buyurun.
Tamam. Ürünlerin etiket kontrolü, terazi ve ölçü aletlerinin uygunluğu, belediyemiz tarafından da 2025 yılında muayenesi yapılmış, kullanıma uygun bir terazi. Teşekkür ederiz kardeşim. Hayırlı işleriniz olsun. Tezgahların belirlenen alan dışında açmaması, hijyen kurallarına uyulup uyulmadığının kontrolleri sağlanmaktadır. Lahanadır, işte mısırdır, bu ürünlerden çok pislik çıkıyor. Bunlardan çıkan çöpleri belediyemiz çöp poşeti dağıttı mı size bugün? Tamam, çok güzel. Akşam çöplerimizi toplayalım. Belediyenin dağıttığı poşete de koyalım. Arkadaşlar da akşam bunları atar kolaylıkla. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Amacımız kanunen yönetmelik ile ilgili mevzuatlar çerçevesinde halkımıza en iyi hizmeti sunarak esnaflar arasındaki haksız rekabeti engellemektir.